İlk günden bu yana sürekli bir Feghouli eleştirisi oluyor. Hatta iki ayrı devrede değerlendirilen bir Feghouli var Galatasaray'da. Birinci devre ve ikinci devre Feghouli olarak ayrı iki bölümde de Feghouli'yi konuşabiliriz. Şimdi sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Haberde de geçti. Feghouli Galatasaray'da kalmak istediğini söyledi. Savaş Çorlu, bu nasıl bir sona doğru ilerleyecek Feghouli konusu? Fatih Terim de son iki karşılaşmada güvendi Feghouli'nin ortaya koyduğu performansla beraber ama tabii maç maçta yeterli değil artık Feghouli'nin katkısı ya da performansı.
Bir defa böyle maliyetli bir oyuncunun artık maç maç değil. Şu anda 15 maç bile bakıldığı zaman ciddi maç. Onun maliyetine de bakıldığı zaman 15 maç sonradan oyuna girse bile çok ciddi bonusları var. 2 senedeki şampiyonlukta bir defa hakkı yadırganamaz. Belhanda, Feghouli, Gomis, o dönemdeki kadro bakıldığı zaman Nagatomo var. Tudor'la başladı. Fatih Terim'le devam etti. İki şampiyonlukta çok ciddi payı var yani. Bunu kabul etmek lazım. Ama son 2 senedir takımın da kötü olmasıyla beraber Feghouli'nin de performansında inişli çıkışlı bir durum söz konusu. Şimdi yıllık bonuslarla beraber 4,5 milyon euro gibi maliyeti var. Bu maliyette yarı yarıya düşürse bile bu tip oyuncular yarı yarıya çok fazla düşünmez. Ben kalmasının zor olduğunu düşünüyorum.
Ki o bile yüksek bir maliyet.
O bile yüksek bir rakam. Çünkü 4-4,5 milyon euro yani 3.850 gözüküyor ama bonuslarla beraber belli maç sayısını geçtikten sonra ekstra bonusları var. Feghouli transferinde çok zorluk çıkarmıştı o dönemde. Yani son anda o dönemde Fenerbahçe'de istiyordu. Son anda tekrar bir bonus, bir bonus peşine at falan derken Sayın Başkan'ın göreve geldikten sonra Feghouli ve Falcao ile yollarımızı ayrılacağız ifadesi var. Gençleşen bir kadroda hem Babel hem Feghouli hem maliyet olarak hem yaş olarak artık takımda hızını da biraz düşürüyor gibi gözüküyor. Ben yani sezon sonu yeni bir sözleşme olacağını düşünmüyorum. İhtimal de vermiyorum açıkçası. Belhanda nasıl burada bekledi, başka takımlar yurt dışından gelmedi. Artık bu paraları günümüz futbolunda vermek çok zor.
Hı hı.
Yani o paraları alamaz. Yarı yarıya Galatasaray'a indirmek iste bile çok ciddi bir rakam. Yine 2,5 milyon euro.
Eskiden oyuncuların kafasında bir Çin planı da vardı. Çin'de de arka arkaya gelen iflas haberlerinden sonra.
Çin'de artık futbol bitti. Orada gelen iflaslar, oradaki olay bitti. Yani kulüplerimiz zor durumda. Bugün baktığın zaman
Eto bitti.
günümüzde sponsor bulmak için sponsorlarla mücadele verirken ekonomik anlamda sıkıntı yaşanan, Euro'nun, doların, kurun çok oynak olduğu bir yerde bugün bir sponsorluk anlaşması daha vardı.
Evet, Galatasaray kadın futbol takımı.
Kadın futbol takımı. Burada Sayın Dinçer Azapan'ı bir kez daha kutluyorum. 4 ya da 5. sponsorluğu oldu. Kadın futbol takımı, kadın voleybol takımı, futbol takımı, erkek takımını, en son bundan önce tekerlekli sandalye basketbol takımını, bu şartlarda 4 tane 5 tane sponsorluk yapmak gerçekten kolay iş değil. Feghouli'nin 4,5 milyon eurosunu vermek için yani böyle ardı ardına sponsorlar keşke gelse kulüplere. Yani bir kişinin Galatasaray'la Dinçer Azapan'ın 4 defa sponsorluk, 5 defa sponsorluk yaptığı yerde o seçim zamanı ortaya çıkanlara bir kez daha kızıyorum, sitem ediyorum buradan. Hani ben diyorum ya burada adaletli olmak. Burada adaletli olmak lazım. Seçim zamanı bir ay en az bir seçim süreci var. Parayla pulla yaptıramadığınız reklamlar. Ergin sen de bu seçim sürecinin içindesin.
Evet, büyük kongrecidir yalnız Savaş Çorlu.
Bak Bu kongrelerde bundan sonraki süreçte ben Türkiye'nin en zengin 10-30 adamından bir tanesiyim. En zengin sanayicisiyim ya da işte 30 sanayicisinden bir tanesiyim diyorsunuz, aday oluyorsunuz. İsim de veriyorum burada. Ali Fatinoğlu. Her seçim zamanı çıkıyorsun, aday da oldunuz. Galatasaray'a herhangi bir şekilde sponsorunuz var mı? Bir Rus milyarder çıkıyor işte diyor ki başkan adayı falan. Ama Galatasaray'da bir Galatasaraylı şey mi var? Dinçer Azapan mı var ya? Çıkın arkadaş olun. Dünkü divan kurulunda bir tane kongre üyesi, onun da ismi veriyorum. Serhat Özalemdar. Diyor ki Galatasaray ana sponsoru şu anda falanca bankadan şey alamıyor. Kredi alamıyor. Nasıl bir iştir? Ya yapmayın ya. Sponsorluk anlaşması yapılalı daha şurada bir ay olmadı. Bir gün yarın sponsorun tabelası takılacak. Ciddi yatırımlar yapılmış. Hani kendi camianıza bu kadar zarar vermeyin. Şu sponsorluk konusunda her zaman söyleyeceğim. Bundan sonra başkanlık seçimlerinde ortaya başkan adayı diyor çıkanın inşallah tüzük değişikliği de başkan yapmak üzere o tüzük değişikliği de bununla ilgili bir yaptırım olur. Çünkü 100 imza falan artık değil yani. Başka şeyler olsun. Bir ay boyunca parayla pulla Erdem yapılmaz bu reklam çünkü. Bütün gazeteler, televizyonlar, sosyal medya sizi konuşuyor. Seçim bitiyor, ortada yoksunuz. Lafa geldiği zaman ben Türkiye'nin 30 sanayicisinden bir tanesiyim. Galatasaray'a ne veriyorsunuz? Hiçbir şey. Alıyorsunuz. Söyleyeceğim çok şey var ama burada bir kez daha kutluyorum Sayın Dinçer Azapan'ı. Hani hakikaten büyük Galatasaray. Bugünün şartlarında 4 tane 5 tane sponsorluk olmak kolay iş değil.
Evet.
Yani bir taraftan Feghouli'nin 4,5 milyon eurosu ödenecek. Transferler yapılacak. Böyle insanların daha fazla olması lazım. O yüzden bu konuda tüm kulüpler aslında çağrımdır yani. Ama bu seçim sürecindeki reklamcılara ben elimden yettiği kadar karşısında olacağım. Feghouli konusunda da ben tekrar söylemek gerekirse sezon sonunda yeni bir birliktelik, yeni bir nikah tazelemenin olacağını zannetmiyorum. Çünkü Galatasaray gençleşiyor. Şu anda yaş ortalaması 24-25. Devre arası yapılacak o birkaç transferle beraber biraz daha gençleşeceğini düşünüyorum. Yine transfer yapılacaksa 23-24 yaş bandında, belki 20 yaş bandında yeni gençler transfer edecek. Fatih Terim de bu konuda ekibiyle beraber çalışma içerisinde, Sayın Başkan'la beraber bir transfer planlaması yapıyorlar.
Bu genç kadronun bir kırılganlığından da bahsediliyor. Takımı tamamen gençleştirmek sahada nasıl bir reaksiyon gösterir?
Ben
O oyun aklı dediğimiz cümleyi yansıtacak insanların da, oyuncuların da sahada olması lazım.
bununla ilgili bir şey söyleyeyim. Biz şimdi hep genç ve kırılgan kadro diyoruz ama şimdi Morutan genç diyoruz değil mi? Genç. Ama daha 90 dakika oynamadı. Neye göre kırılgan? Biz bu hafta Babel'i gördük sahada. Biz bu hafta Feghouli'yi sonradan gördük. Ömer Bayram'ı gördük. Genç kadro bir anda değişebiliyor. Burada da mesela Fatih Hoca'nın biraz istikrar açısından baktığı zaman evet 4 günde bir maç. Burada kesinlikle rotasyon zaman zaman olmalı, yapılmalı. Ama 24 maç oynadıysanız henüz daha 2 tane 11 arka arkaya koymadıysanız burada da bir eleştiri yapmak gerekiyor yani. 24 maçın hiçbirisinde mi yani 2 tane 11 arka arkaya olmalı? Ligde en az sakatlık yaşayan takım Galatasaray bakıldığı zaman. Hani sakatlığın da bahanesi olmaz. Milli takımın, evet milli takım 12 tane futbolcu gitti. Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Burada da belki bir sıkıntı yaşayacak ama en azından 24 karşılaşmada herhalde bir tane de arka arkaya olmasa bile 2 tane 11 ile bir arada olması lazım diye düşünüyorum ben yani.
Şimdi Feghouli 31 yaşında, 32'ye basacağım diyor.
Biz daha düne kadar öyle dedi şeyde
Öyle diyor mu yani 32 yıl
Haberde.
Beyan esastır diyor.
haberde. Yani ben Feghouli'nin yalancısıyım. Şimdi aslında keyifli bir şeyden bahsediyoruz. Biz çünkü daha düne kadar 34 yaşındaki dünya yıldızlarını bilmem kaç milyon eurolara transfer eden bir ülkeydik.
Doğru.
Galatasaray'da bu kulüplerden bir tanesiydi. Babel geldiğinde 32 yaşında falan da herhalde değil mi Galatasaray'a geldiğinde?
Tabii şu an 35.
33'te gelmiş.
32-33'te geldi. Falcao yine aynı şekilde geldi. Bu adam kaç yıldır? 5. sezonu mu Feghouli'nin? 4.
Feghouli'nin 5.
sezonu, 5.
sezonu.
sezonu.
5. sezonu.
Yani 20...
5. yıllık sözleşmeyi almak için bile çok uğraşmıştı. 4 yılda Belhanda ile beraberdi.
Hayır, şunu söylüyorum bak.
O bir yılda almak için çok mücadele etti.
Bak bir takımda yaşı takım ortalamasının üstünde olan futbolcu 31 yaşındaysa o takımda doğru güzel bir şeyler oluyordur. Muslera 35 yaşında. Eksiğim varsa düzelt beni Savaş. Sen de düzeltebilirsin Erdem. Arda Babel 34, bir de Fatih var 34. Şimdi Arda ortada yok zaten. Fatih yedek kaleci. Babel arada oynuyor. Muslera'yı bambaşka bir kulvarda tutuyoruz. Yani bu takımın oynayan 11'indeki en yaşlı isim Feghouli.
Feghouli.
Ve 31 yaşında. Geldiğimiz nokta buysa ki ben bu sürece de çok planlı programlı değil de bazı şeylerin tetiklemesinin mecburiyetten geldiğine inanıyorum Galatasaray'ın. Hatta farklı bir örnek olacak ama benzer olduğuna inanıyorum. Trabzonspor'un altyapıya dönmesi. Trabzonspor işte Yusuf'ların ilk çıktığında Uğurcanların, Uğur, Yusuf, Ömür, Parmak, Hüseyin Türkmen ilk 11'de 5 tane 6 tane altyapı oyuncusu oynayan Trabzonspor aslında oraya planlı program değil mecburiyetle girdiği bir süreçti.
Arkasından Yusuf Sarı, Serkan Aslan, arkasından gelenler Serkan Aslanlar, Yusuf Sarılar arkadan gelen.
Ekicilerin gitmesi falan filan gibi gibi. Şimdi Galatasaray'da eğrisi doğrusuna denk geldi. Böyle bir döneme de girdi ve Feghouli 31 yaşında maliyeti yüksek bir oyuncu diye konuşmaya başlıyorsa Galatasaray, bu hem Galatasaray için doğrudur hem de birçok Türk kulübünün peşine takacak bir doğrudur. Umarım Feghouli ile yollar ayrılır Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda ama yine umarım Galatasaray oraya doğru bir oyuncu takviyesi yapabilir. Çünkü finalinde konuşacağımız şey şu olur. Eğer doğru oyuncuyu bulursa Galatasaray, atıyorum 20'li yaşlarda Feghouli'nin aldığı paranın yarısını alan bir oyuncu bulursa alkışlarız. Ama bulamazsa ve Feghouli'yi de arar duruma gelirse Benim eleştirimle tribün eleştiri arasında fark olur. Tribün tepki verir. Çünkü bazen şurayı atlıyoruz gibime geliyor. Transferde oyuncu satmak büyük bir başarıdır. Ama o oyuncunun yerini dolduramazsanız ki burada Beşiktaş'ı yakından takip eden Ergin Cenk Tosun sürecini çok iyi bilir.
Hı hı.
Rekor rakama sattığınız oyuncu ama sezon sonunda el salladığınız bir şampiyonluk vardı.
Burada kağıt üzerinde arar gibi gözüküyor.
Ama yine işte bak yine aynı yere geliyoruz.
Yani şimdi rakamlara bakıyorum.
Şimdi bak biraz önce
Muslera'yı bir köşeye koyalım. Babel ilk 11 değil ama Babel 18 maçta süre almış. Feghouli 15 maçta süre almış. Bunlardan
Sakatlığı vardı
biz ama bak bir şey
daha yüksek
herhalde.
söyleyeceğim. Biz
Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürkoğlu. Yani bu iki oyuncu buradan çıkardığında bir boşluk çıkıyor orada.
şimdi bak sıkıntı ne biliyor musun? Biz normal şartlarda eğer kaliteli oyuncu olmuş olsa biz niye süre almadılar diye eleştiriyoruz. Biz aldıkları için eleştiriyoruz. Babel neden bu kadar süre aldı diye eleştiriyoruz. Feghouli oynamadığı zaman niye Feghouli oynamıyor diyebiliyor muyuz? Ya da Feghouli oynasaydı şu maç. Feghouli geçen hafta Kerem'e yaptığı asiste kadar kulübedeydi ondan önce. Oyuna bir zaman zaman sonradan giriyordu. Milli takımda farklı bir Feghouli, burada farklı bir Feghouli. Ben Feghouli'yi de Babel'i zaten arayacağını hiç ihtimal vermiyorum. Babel gelirken biraz önce söyledi 33 yaşında Galatasaray'ın en çok ihtiyacı şey olan o alışık olduğumuz şutları için topu saklayan en iyi oyunculardan bir tanesiydi. Ama Babel şu anda baktığımız zaman herhalde bir tek Fatih Hoca'yı mutlu ediyor. Yani oyun aklıyla, oyun performansıyla. İşte çok güzel bir şut çekti, direkt öndendi. Gol de olsaydı benim için o Babel eleştirildi. Gelelim Çaykur Rizespor maçına. Çaykur Rizespor maçında 90 dakika sahada kaldı. Bana göre hiçbir şey yapmadı. Babel çok farklı bir oyuncu. Girdiği zaman 3 sene önce Beşiktaş'tayken iyi dönemlerinde oyuna girdiği anda hemen sana skor alabilen, oyunu tutabilen birçok özelliği vardı.
Beşiktaş'tan nereye gitti Babel?
Fulham'a diye hatırlıyorum
Evet.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
İngiltere'de.
Şimdi kariyerinde Premier Lig görmüş bir oyuncu. Sonra Kasımpaşa'ya geldi. Sonra bir çıkış yakaladı Beşiktaş. Ve o zaman Ndiaye mesela. Şunu anlatmaya çalışmıştım ben. Buradan Premier Lig'e giden oyuncu geriye aynı oyuncu olarak dönmüyor.
Ya da daha iyi bir şekilde dönüyor.
Daha iyi bir şekilde döneni göstersene bana. Premier Lig'den. Premier Lig'den Türkiye'ye daha iyi bir şekilde dönen bir oyuncu göster bana.
Ben yarım sezonda
Feghouli'nin ilk sezonu belki o West Ham'dan geldi.
yok buradan gidip söylüyor. Buradan gidip de ondan söylüyor.
Buradan gidip mi? Premier Lig'den tekrar buraya geri dönen mi?
Buradan Premier Lig'e gidip gelen oyuncuyu söylüyorum ben sana. Ndiaye.
Diagne diye bir
Ben Diagne diyorum.
Bak Ndiaye, Babel.
Diagne.
Yani orada da iyiydi. Burada da iyi.
Diagne farklı bir karakter. Bak Diagne'nin oyunuyla ilgili, buradaki oyunuyla ya da oradaki oyunuyla ilgili hiç kimsenin problemi olmadı. Diagne'nin aklındaki gelgitlerle ilgili problem yaşıyoruz biz. Şunu anlatmak istiyorum. Babel'in İş disipliniyle ilgili bir problemi olduğunu düşünüyorum ben.
Bu sene biraz daha disiplinli ama bu İngiltere işte Premier Lig'in en çok kattığı şeylerden bir tanesi ama geçen akşam yine bir paylaşım yapmış. Evinde.
O hep öyleydi. Ben Babel'i yakın takip ettim, uzun yıllar takip ettim. Babel'in ortası yoktur.